Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda artık yıl sonuna doğru yaklaşırken yılbaşından bu yana, yani 2023 yılı içerisinde en çok kazandıran bireysel emeklilik fonu hangisi olmuş, en çok kazandıranlar hangisi olmuş ve hangi özellikleriyle ön plana çıkmışlar, buna bakacağız. Burada hem gönüllü BES'i hem de otomatik katılım tarafını yorumluyor olacağız. Yılbaşından bu yana bir sıralama yaptığımda BEFAS'ta işlem gören fonlar açısından, yani her emeklilik şirketinden geçiş yapabileceğiniz fonlar açısından daha önce de bahsetmiştim. FIBA Emekliliğin Inveo Portföy Fon Sepeti Fonu FFZ zaten bu yılın flash fonlarından bir tanesiydi. Yatırımcı sayısı da giderek artıyor. Son bir yılda %166 getirmiş, ancak yılbaşından bu yana da %113 getirmiş durumda. Bakın grafiği sürekli yükselerek gidiyor ve yatırım fonları katılma paylarına ayırdığını biliyoruz. Daha önceki videomuzda da içerisindeki hangi TEFAS fonlarını satın aldığına kadar detaylı baktığımız için bu videoda ayrıca bakmayacağım. Son derece güzel bir fon olarak ön plana çıkıyor. Burada devam ettiğimizde AVR, burada yabancı değişken emeklilik yatırım fonu var. Burada sadece isminde yabancı geçtiğinden dolayı yeni geçişler yasak ve dolayısıyla sadece AGESA'nın kendi müşterileri bu fondan yararlanabiliyor. Yılbaşından bu yana da %101'lik getirisi olmuş. Tamamıyla yabancı hisse senedi pozisyonu tuttuğunu görüyoruz %95 oranında, ama maalesef AGESA müşterisi değilseniz bu fona geçmemiz mümkün değil. Bunun haricinde Anadolu Hayat'ın İş Bankası İştirak Endeksi fonu var. Bu bir endeks fonu, yani Borsa İstanbul'daki bir endeksi takip ettiğini gösteriyor bize. Çok agresif niş bir alana, yani küçük bir alana yatırım yaptığı için hisse senedi anlamında son derece agresif hareketleri olan bir fon. Bakın son bir ayda %7 getirmiş, yılbaşından bu yana %100 getirmiş. Son bir yılda da %212 getirmiş. Dolayısıyla enflasyonun çok çok üstünde bir getiri sağladığını görüyoruz ve tamamıyla hisse senedi pozisyonu var. Yani İş Bankası iştiraklerine yatırım yapıyor. Devam ettiğimde burada Aksa Hayat'ın bir otomatik katılım fonu var. O da agresif. Zaten otomatik katılımdaysanız şayet mutlaka agresif fonlarda bulunun diye söylüyoruz. Hisse senedi %86, otomatik katılım tarafında altın pozisyonu tutulmadığı için genellikle hisse senedi fonları tutuluyor ve yüksek getirilerde otomatik katılım tarafında agresif değişkenlerde oluyor diyoruz. Devam ettiğimizde burada yine bir değişken fon var. Repay portföyün son derece güzel bir fon. 3185 yatırımcısı var. Son bir yılda da %150 getirdi.
Burada bir çeşitlendirme yaptığını görüyoruz. Hisse senedine, yatırım fonlarına, hatta şu anda faizlerin artışıyla birlikte mevduat pozisyonu da var. Devam ettiğimizde burada gözümüze çarpan bizim de model portföyümüzde bulunan HES, yani hisse senedi fonu Aksa Hayat'ın, o geliyor %97'lik getirisiyle 1 Ocak 2023'ten bu yana. Devamında MetLife otomatik katılım bir temkinli fonu var. Yani az önceki agresifti, bu temkinli olduğu için burada fonun risk değerinin son derece düşük olduğunu görüyoruz ve bir çeşitlendirme yaptığında görüyoruz ama son bir yılda da %114'ü cebine koymuş pozisyonda duruyor. Bunun haricinde daha önce konuştuğumuz QNB'ye ait agresif fonlar var otomatik katılım tarafında. Gönüllü tarafta mutlaka göstermek istediğim bir fon var. Bu fon esasında yeni olmuş, yeni ortaya çıkmış bir fon sayılabilir. Sadece bir yıllık getirisi mevcut. BNP Paribas'ın teknoloji sektöründeki değişken fonu ayrıca gönüllü BES tarafında olduğunu hatırlatalım. 10.000 kişilikte yatırımcı portföyü var. Ciddi bir yatırımcıya ulaştı. Son bir yılda da %134'lük bir getiri sağlamış. Burada bakın bir sürü pozisyonu var. Şimdi detaylı olarak göstereceğim. Yabancı hisse senedi %38, yerli hisse senedi %32, yatırım fonlarına katılma payları var ve yabancı borsa yatırım fonlarına da yatırım yapıyor. Fakat burada valör süresine dikkat edin, alırken bir gün, satarken de 3 gün sürdüğünü ve riskinin de 6 olduğunu unutmayalım. Adı üstünde teknoloji sektörü değişken fonu olduğu için teknoloji şirketlerini tuttuğunu şimdi göreceğiz. Buradan kap bilgi adresine gidiyorum. Özet bilgiler bölümüne geldim. Bildirim sorgu kısmından bana 6 aylık raporu lazım. Son raporlamayı Ağustos'un 10'unda yapmış. Bakın burada varlık dağılım tablosu var, değer tablosu var. Bunu açtığınızda şöyle alta doğru geliyorum. Bakın hisse senedi olarak Türkiye'de tuttuğu Aselsan, yani yerli hisse senetleri Aselsan %6'lık bir pozisyonu var. Aztek Teknoloji, Siven Enerji ve Mühendislik, Hitit Bilgisayar, Indes Bilgisayar, Karel, Logo Yazılım ve Suven Tekstil şeklinde pozisyonları olduğunu bizim kendi borsamızda olduğunu görüyorum. Bunun haricinde yabancı hisse senedi olarak Apple, Adobe yani Adobe ve çeşitli işte Alphabet, Google, Intel, Facebook, Nvidia, Qualcomm gibi pozisyonları var yabancı hisse senetleri. Ama bunlarla da yetmiyor. Devam ediyor. Borsada yabancı yatırım fonlarını da tutuyor. Burada işte Vanguard'ın bazı fonları var. Bunlar borsa yatırım fonları esasında. Bunu aldığınızda yabancı şirketleri de almış oluyorsunuz bir anlamda. Bunları tutuyor ve bunun yanında da çok güzel yine yerli fonlardan da tutuyor. Ak Portföy'ün kendi sahibinin olduğu Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu pozisyonu var. Garantideki teknoloji fon sepeti fonu var. Burada Yapı Kredi'nin portföy yabancı teknoloji sektörü hisse senedi fonunu tutuyor. Dolayısıyla müthiş bir çeşitlendirme yapılmış ve bunu teknoloji ve yabancı enstrümanlar bazında bir çevrime sokulmuş. Dolayısıyla burada hem dövizin artışından Türkiye'de hem de yabancı hisse senetlerinin yerli teknoloji kaynaklı hisse senetlerinin artışından muhtemelen yakın zamanda daha fazla istifade edecek bir fon haline gelmiş. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum ve burada %90'a ulaştığımızı görüyorum. Daha çok hisse senedi ve değişken fonlar ortaya çıkıyor. Bir tane karma fonumuz var gördüğümüz. Endeks fonu vardı en yukarıda. Bu karma fona da bakalım. Karma fon Allianz Yaşam'a ait bir karma fon. 284 bin yatırımcısı var. Son bir yılda da %100 getirmiş neredeyse. Burada baktığınızda da yine yabancı hisse senedi, kamu dış borçlanma araçları yani Eurobondlara yatırım yapıyor ve hisse senedi pozisyonu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada da güzel bir çeşitlendirme yapılmış ve en çok kazandıran karma fonlar arasında yılbaşından bu yana en çok kazandıran fonlar arasında bir karma fonda girmeyi başarmış diyorum. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen portföyünüzü oluştururken bu tarz çeşitli fonları değerlendirip pozisyon vermeye çalışın. Özellikle kendi beklentilerinize göre. Sizlerde hangi fonlar var? Bunları da videonun altındaki yorum bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.